Bölgemizdeki birçok ilimiz doğrudan deprem hasarı yaşamış, etkilenmenin dışında deprem hasarı yaşamış durumdadır. Ülkemizin, şehirlerimizin, nüfusumuzun yüzde yetmişten fazlası deprem bölgelerinde yaşıyor. Ülkemiz depremlerde çok büyük acılar çekti. Ancak bu yaşadığımız deprem Erzincan'dan sonra, Erzincan depreminden sonra ülkemizin son bir asırda gördüğü en büyük deprem felaketidir. Bölgedeki on ilimizi e, doğrudan etkilemiş, illerin birbirine yakın olması, yollardaki sıkışıklık ve örneğin komşu ilinizden yardım alamama durumuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu durum itibariyle de baktığınızda yaşadığımız süreç son bir asırda yaşadığımız en büyük felakettir. Bu felaket karşısında depremin ilk anından itibaren tüm ekiplerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın da an ve an Ankara'da AFAD Başkanlığından süreci takibi, orada başkan yardımcımız, bakanlarımız, illerimizdeki yine bakanlarımız, valilerimizin, AFAD'ımızın koordinasyonunda bu süreci bir fiil ilk andan itibaren takip ediyoruz ve bu deprem il itibariyle, nüfus itibariyle baktığınızda da doğrudan on üç buçuk milyon vatandaşımızı etkilemiş durumdadır. Ee, ilk büyük depremden sonra bazı binalar yoruldu. Kısmen az hasar, kısmen orta hasar gördü. Ardından ikinci depremle birlikte yorulan ve hafif hasar alan binalar da maalesef e, yıkılma durumunda kaldı. Tabii şu an deprem bölgesinde süreci yirmi dört saat esasıyla oluşturduğumuz koordinasyon merkezlerinde takip ediyoruz. İlk andan itibaren emin olun yüzlerce ambulansımız, sağlık personelimiz, UMKE personelimiz bir fiil gerek sahra çadırlarında gerek hastanelerimizde vatandaşımıza her türlü tedavi imkanını sunma gayretiyle çalışıyorlar. Tabii ocaklarımıza ateş düştü, yüreğimizi dağladı.
Ve yani bu acı tarif edilemez. İnşallah bu süreci ilk yirmi dört saat, şimdi ikinci yirmi dört saate girdik. yetmiş iki saat bizim için çok kıymetli. Enkaz altından vatandaşlarımızı biliyorsunuz daha önceki yaşadığımız depremlerde de yüzüncü saatte dahi vatandaşlarımıza ulaşmıştık. Şu an bu manada arama kurtarma ekiplerimiz, UMKE ekiplerimiz, AFAD'ımız koordinasyonunda tüm enkaz alanlarında vatandaşlarımızın yardımına koşuyor ve enkaz altından onları sağ salim çıkarma mücadelesini hep birlikte veriyoruz. Vefat eden vatandaşlarımıza ve tüm Türkiye'mize başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum.